Selamlar dostlarım, hepiniz Ark Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, ben bu bölümde e, bir e, Argen alma zamanı geldi diye düşünüyorum. Çünkü levelimiz de geldi artık. Argen'i kullansak da kullanmasak da Argen bizim kilit noktamızdır. Argen her base'de olmak zorunda. O yüzden onu alacağız. Ama ben gitmeden önce şu saç sakalı bir düzelteyim diyorum. Abi bu ne tiptir ya? Şu hayvan benden daha yakışıklı duruyor şu an. Allah Allah, yürü be. Makas öğren çabuk. Bir tane makas alabilir miyim? Ne istiyor? Obsidian, metal, her şeyimiz vardır. Obsidianimiz yok mu harbiden? Alır geliriz abi. Alır geliriz abi. Sıkıntı yok abi. Yok burada. Burada var mı abi? Ana harbiden obsidyen yok base'de. Neyse. Ejderimiz nerede abi? Hemen bir obsidyen şuradan tepeden alıp geleceğiz. iki dakika sürmez. Ne iki dakikası ya? yirmi beş saniye. Hemen cukka. Cukkalayıp kaçacağız. Neredesin obsidyen? Heh. Kentrolar var. Kentro. Renkleri çok güzel ama şu anlık. Obsidyen, obsidyen. Aa, metal çıkıyor deli gibi. Obsidyenden. Ne alaka lan? Lan bu obsidyenden daha çok metal çıkıyor. Hayda. Neyse. Yeter. Gidelim abi. Ejder manevrayı alırsa gideceğiz Allah'ın izniyle. Heh. Aldı. Ne istiyordu? Çakmak taşı istiyordu. Başka ne istiyordu? Metal istiyordu galiba. Çakmak taşımız da olmayabilir. Direkt geldim ama. Makası biz şeyde mi, demircide mi yapıyorduk ya? Ona biraz çakmak taşımız var. Obsidiyenimiz mi yok? Çok iyi. Al bakayım. Şimdi yok de de göreyim hadi. Hadi. Hadi koçum. Evet. Argen'e gitmeden önce kendimi tıraş etmek istiyorum. Gir al berber efendi. Uzunluk. Uzunluk kalsın. Mohawk. Hmm. Çok hippi gibi olmadı. Afro. Hmm. Tam bir ressam. Romantik. Biraz agresif, biraz güzel. Viking. Viking yakışıyor ya bizim karakter. At kuyruğu nasıl? Ha, at kuyruğu da olabilir aslında. Rasta olmaz ya. Rasta bize <laughs> göre değil. Örgü de olmaz. Yok. Viking ve at kuyruğu arasında kaldım.
At kuyruğu yapalım ya. Uzun zamandır böyle yapmıyoruz. Bir de sakalımızı değiştirelim abi. Sakal, bıyık. Yok, yakışmadı. Top sakal. Yok. Romantik. Yok. Romantik çok şey duruyor. Kaba sakal. Olabilir. Güzel. Uzun favoriler geç. Kıvırcık bıyık geç. Viking sakalı. Çok iyi oldu. Kaba sakal. Bence gayet iyi bir tip olduk. Kabul et. Oh be. Kendimi oh rahatladım. Vallahi kafama bir de yağmur yağıyor. Şıpır şıpır. Oh be. Şimdi ben gitmeden evvel Argentavis eğerini, aa buradan nereden yapılıyor? Demirciden mi? Ha, öğrenmemişiz ki. Yapalım abi gitmeden evvel. Ne eksik? Deri, kitin, lif. Tamam. Deri, kitin, lif, kitin. Şurada mıydı en son? Bunda kullandık galiba. Deri, lif. Argen. Yap. Şunları sil. Şunu at, şunu at, şunu at. Ham maddeleri atalım. Ölürüz falan. Maazallah. Bu neydi? Dunkle yeri. Tamam, dunkle alabiliriz. Üstümüzde bir yere dursun. Oo, sis çökmüş ya. Tam da gidecek sırası. Yakışmadı. Bu yakışmadı arkadaşlar. Hiç önemli değil. Bizi durduramazlar. Siste de gideriz, karda da gideriz, kışta da gideriz vallahi. Şuralarda çok argen oluyordu. O ay yıldızlı argen falan vardı. Aa, ne yapıyorsunuz lan? Rex var. yirmi level. Bunu görmüştük zaten galiba. yüz kırk beş argen. yüz otuz beş argen. Şu argenin rengi sarımsı. Ya çok güzel renkli argenler var. Eminim siz de görmüşsünüzdür. O yüzden şunu bir alalım. İkinci bir argen almaya çalışacağız. Güzel renkli bir argen. De görebilirsek sisten sırtlanlar. Şu muydu yüz kırk beş olan? Evet. Buradan ona bir tane çakabilir miyiz? Çakamadık. Gayet iyi. Rex var orada da. Ha tam konuyor. Bir tane gömdüm. Hayırdır? iki versus bir mi? Öyle bir şey mi var? Oğlum bana bakın lan. Al lan o zaman. İkinizi de bayıltırım ki. Ejder sen sakin ol. Aa, vuramadım. Tamam, kaçış modu. Ne kaçacağım lan? Al bakayım suratına. <laughs> yüz otuz beş daha önde olduğu için ona vuruyorum mecburen. O bayılsın, önemli değil. İki tane ejderim şey argenimiz olur. Ben bu aralar niye konuşamıyorum abi? Vitamin eksik mi alıyoruz?
Portakal yiyelim. Bir tanesi kaçma moduna mı girdi acaba? Teke düştüler. Evet evet kaçıyor. Bu peşimdeki yüz kırk beş olan bu da şimdi kaçacak. Yani kaçmaya çalışacak daha doğrusu. Ama biz ona izin vermeyeceğiz tabii ki. Verdik. Dur bir dakika sakın. Ne oldu? He? Öyle sırtına yersin vallahi. Bayıl lan bayıl, gitme. Nereye gidiyorsun ya? Bir sniper atışı. Vuramadık vallahi. Düşüyor mu acaba? Oğlum sırtlanlar bana öyle artist artist yürümeyin. Vallahi sizi tokatlarım ha. Dur şimdi. Şöyle atsak. Hadi be. Abi vuramıyorum ya. Akio sen çekil, sen karışma. Aa lan ben şeyi unuttum. Uslu'yu unuttum. Uslu koş yetiştir beni. Hadi aslanım. Aferin lan sana. Vallahi var ya unuttum seni ya. Yalnız bak orada karno falan var. Gittiğin yer yer değil. Bak ben sana söyleyeyim. Aslan parçası. Dur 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 dur. Al bakayım şunu. Allah'ım vuramıyorum. Kolum yok. Kolum koptu. Gel buraya. Aha da vurdum vallahi sırtına. Ne oldu? Artistik yapıyordun. Ben bayılmam diyordun. Ne oldu oğlum? Lezzetli etimiz yok yalnız. Hepsi kurbağada kaldı. Şimdi sen burada bir kal. Tamam mı? Ben şurada birkaç tane daha şey gördüm çünkü. Argen gördüm. Hem onlara bakayım. Raptorlara da bakalım. Belki Raptor grubuna ekleme yapabiliriz. Karno'yu geç ya. Karno almayacağım ben bu seride. Çünkü yani X serisindeki performansı hiç hoşuma gitmedi. Hiç yalan söyleyemeyeceğim bu konuda. Ben şu ejdere bir ulaşabilir miyim ya? Ejder neredeydi? Ha, sırtlanlar buradaysa ejder de aşağıdadır. Tamam, ejdere geldiğimize göre aynen orada. Şöyle bir de hızlanalım. Yavaş lan yavaş, öleceğiz oğlum. Ne biçim indiriyorsun öyle? Hastası. Şimdi şurada bir Rex var, geç. Karno'yu marno'yu yiyip onlardan et alabilirim. Karno zaten bizi tilt ediyor malumunuz. Ne oldu? Öyle sinirleniyorsun, hayırdır? Gel bakayım buraya. Çok iyi yavaşlatıyor ya. Keratin çiğ lezzetli bir tane. Raptor'u yiyelim.
Sürü liderini kesiyoruz abi. Gel bakayım sen sürü lideri. O ileride ne var? Bronto. Yalnız etimiz çok yok. Bu Bronto mu kıtlasak, ne yapsak? Allah Allah, bu iyi olmadı. Normal ete de kalkar aslında ya. Biraz hızlandırdık ya şeyi. Bir tane lezzetli verelim. Yesin normal. Sonra argen aramaya çıkalım. Yeni bir argen alalım. Bu güzel. Level olarak iyi ama e, beklediğim şeyi vermedi maalesef. Aha. Bekle geldi. Seni bir kozaya alalım mı? Sen şimdi burada durma. Aa, eti alalım lan, dur. Hemen gidiyoruz biz de ya. Gel bakayım. Şimdi şuralarda güzel argenler oluyordu. Bir tane gördük mesela ama güzel değil. Avel argen bu. Aha aha şu üf, renge bak be. Kaç levelsin lan? on beş. Abi alayım. Vallahi on beşte olsa bu hayvan bu renkten alınır. Vallahi alınır ya. Kafama fasarı böyle kırmızı mırmızı. Çok iyi. Şimdi çok ustaca bir atış gelmeli bizden. Ve onu yapamadık. O ustaca atış bizden çıkmadı. Yine çıkmadı. Ah be. Çok yakındı galiba. Göremiyorum. Aha da. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Gel. Gelsene. Ne oldu? Uslu. Sıra sende koçum. Durun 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 durun. Usluyla operasyon <laughs> yapıyoruz ya. Al bakayım şunu da sırtına. Uf. Tam bir komando vuruşunu yaptık ve arkada Saber'lar mı geliyor buraya? Ben böyle gördüm. Hadi uslu. Düşüyorduk vallahi. Kafa yeşil hayvanın ya. Tatlı ya. Ne tatlısın lan sen. Kıpkırmızı hayvan. Kıpkırmızı. on beş on beş abi. Kabul ediyoruz. Hiç sıkıntı yok. Sen bir gel. Bir tane daha alalım mı? Ne diyorsunuz? Ya da yüz kırk beşi kasalım mı? Kararsız kaldım. Aradayım şu an. Bunu beklesek mi? O sırada ejderi getirmek daha mantıklı olabilir. Hadi uslu. Hadi uslu. Aferin sana. Aferin oğlum sana. Bu hayvanı çok sevdim ya. Vallahi çok işe yarıyor. De piyasada argen yok. Normalde buralar hep argen oluyordu. Geleceğimi duydular, kaçtılar herhalde. Şöyle bir şunu kalkmasını bekleyelim.
Ne zaman kalkıyorsun paşam? Ne diyor? Evet, health, tamam. Food iki nokta altı K torpor falan filan bir şeyler bir şeyler. Ne zaman kalkacağını yazmamış bak. Mesela modda her şey var. Dürbün modunda o yazmıyor. Ama çok uzakta değil kalkacak. Bir argen daha alabiliriz ya sanki. Bekleyelim. Hadi bakayım. Çok bekletme beni. Az kaldı. altmış. elliye indiğinde alacak. elli sekiz şu an. elli yedi. elli altı. elli beş. elli dört. elli üç ve geliyor. İşte geliyor gelmekte olan. elli ve son olarak kırk dokuzda yedi. Aslanım benim. Hemen seni kozalıyoruz. Renge bak ya. Hayvan efsane. Şimdi. Aha burada var var. Rengi kötü. Ben renk arıyorum şu an. Level'i bulduk abi. Şimdilik level bize çok iyi geldi. Ama renk. Şöyle mavi bir renk varsa böyle buz mavisi olur. Gökyüzü mavisi olur. Siyahımsı bir rengi var. yüz otuz seviye ama yok. Rengi normal diğer argenlere çok yakın bir renkte. Bulamazsak çok da zorlamayız. İstediğimizi aldık zaten. Evet. Yok gibi ya. Argenlere ne oldu? Şu tarafa gitmemişiz biz, fark ettiniz mi? Ark var orada. Hadi açalım abi. Gidelim arkı açalım. Aa yukarıda kale gibi bir şey var. Bak orayı da görmedim. Oy, aha. Ha? Rengin ne lan senin? Yani diğer argenlerle çok benzer renkteler. Aha bak bu farklı. Gövde beyaz, kuyruk, kafa ve yok. Gövde kırmızı, kuyruk renk körüyüm abi ben. Ben e, yorumlamıyorum. Ha baykuşmuş lan bu. Ben de diyorum bunun rengi niye böyle? <laughs> Kar baykuşuymuş. Baykuş da alacağız yakın zamanda. E, o da çok hızlı hareket etmemizi sağlar. Aa burada ne var böyle ya? Vay, mekan yapmış adamlar kendilerine. Ulan burası benim benim. Oo, selamun aleyküm. Bu ne abi, burada kale var bildiğin. Dino da yok galiba burada.
Lan buraya base meze yapılıyor mu yoksa? Bildiğin kale var burada ya. Kamp ateşi. Yatak. Ne oluyor lan? Benim sunucumda benden habersiz birileri mi oynuyor? Çatıya çıktık. Meşale. Allah Allah. Bak ya, bak sen ya. Beğendim. Buraları değerlendiririz sonra. Ama biraz yıkılmış. Neyse tamir ederiz. Buraya taşınabiliriz. Aklımızda bulunsun da. Arkadaş daha bak haritaya gitmediğimiz yerler var ya. Daha neler yapmışlar. Neyse. Çok fazla gezmeden şurada argenimi çıkartıp biraz argeni kasmak istiyorum. Gel bakayım sen içeri. Şu sekizdeki argen hangisi? Heh, iki yüz on yedi. Sen şimdi gel. Şöyle sana bir de eğer takalım. Hı. Biraz yavaş kalacak diğerlerine göre ama. Ne oldu lan? Ağzını bunu kırarım ha. Aa! Pusu var. Argen kurtar beni. Oğlum öleceğiz ya. Ya da bunlar bir vuruyor. Bunlar bir şey yapamaz ya. Argen. Argen bir tepki ver artık ya. Vuruyor da ya, az vuruyor onlara. Aferin oğlum sana. Pusuya düşürüldük. Evet. Bunlar yine saldıracak, ben kaçıyorum. Bunlarla uğraşılmaz. Bunlar tehlikeli hayvanlar. Pusucu hayvanlar. Ejder'e göre biraz yavaşız ama Argen dedim mi akan sular duruyor abi. Rex keser mi? Keser. Rex'le versus atar mıyız? Atarız abi. Rex Karno'ya daldı. Ben Rex'e daldım. Karno bana daldı. Ortalık karıştı abi. Rex şu an diyor ki iki versus bir mi diyor ha? Delikanlılık bu mudur diyor. Ve Argen bunu dinlemiyor, dalıyor. Senden mi öğreneceğim lan delikanlılığı diyerek. Karno'nun leveli yüksek herhalde. Rex'i parçaladık. Karno yaşıyor. Oğlum bu ne? Konayım mı lan yere? Aha da kondum. Aha da oturdum. Aha gözlüğü çıkardım. Gel bakayım buraya. Evet. Bir Rex daha mı? Oh, on beş. Bu Rex'ler hayırdır ya. on on beş level atıyorlar. Yalnız ben onu yapmadan önce avını böyle hani kartallar gider de böyle yerden kapar ya. Sonra böyle kırtlar böyle. Ağzını burnunu kırar. İşte ben onu yapıyorum şu anda. Piyomyayı da alacağım. Aa, burada gölet var. Göleti de incelemiş oluruz.
Pite sen çekil kardeş. Sen karışma. Of, kocaman hayvan. Benim kadar hayvanı kaldırdım ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Kırayım kemiğini şimdi. Söyle. Söyle. Ölmüş. Fark etmedim. Şunu kapatalım ya. Bu bir yerden sonra göz almaya başlıyor. Rahatsız ediyor ya. E bu gölde hiçbir şey yok mu? Boş göl mü burası? Ha, normal gölet. Tamam. Şuradakini de alalım abi. Oviraptor. Gel bakayım buraya. Bir kıtlama, iki kıtlama, üç. Baya dayanıklı. Dört. Level kaç? yüz de vermiş. Şurada da bir kule gibi bir şey var. Oraya da gitsek bir. Argen'le biraz zor gibi ama Argen çünkü çok yavaş hareket ediyor. Neyse. Sonuç olarak amacımıza ulaştık. Kırmızı argenimiz de var. Yine bak Amazon ormanlarına girdik arkadaş. Ha, staminamız bitmiş. bin yüz stamina yemişiz ve dokuz level atlamışız. O sırada ben yetmiş oldum tabii kisi. Hemen. Aa, bunun kanatları da böyle farklı bir renk. İşte insan renk körü olunca renkleri söylemeye çekiniyor ya. Ee, burada bir şey yok mu? Boş orman mı burası? Böyle bomboş iniyor mu? Vallahi şunu hayvan bulmak için açıyorum ya. Yok. Allah Allah. Koca ormanda nasıl hayvan yok ya? Nereye gidiyor burası peki böyle? Yani sahil var önümüzde. Sağımızda kule var. Önümüzde de su mu var? Evet. Baya büyük bir deniz derya var derken bir tane tek parasauru buldum. Kıtlamaya hazırım. Gel buraya. Rengin güzel ama öleceksin. Hı? Kemikle kırayım mı seni? Söyle. Elektronik on beş. Temiz. Evet. Şimdi base'e dönme zamanı. Ama base'e dönmeden evvel ben diyorum ki şu kaleye bir bakalım ya. Kale değil, kule. Pardon. Kaleye baktık. Şimdi kuleye bakacağız. Şuraya da bir bakalım. Oraya kadar geldik yani. Merakımızı giderelim. Evet. Buradan da base'e döneceğiz. Ya oyun yapıları güzel ama böyle bir etkileşim olsa çok güzel olur. Hani yaşayan biri olsa mesela, düşünsenize geliyorsunuz burada biri yaşıyor falan. Konuşuyorsunuz, alışveriş yapıyorsunuz. Bir hani bot ama bak kutu koymuşlar. Bunlar kırılıyor mu lan?
Kırılmıyor. Lan şu Allah'ım takıldım. Niye takıldım ya? Kırılmıyor. Şurada bir şey var mı? O ne lan? Ne oluyor lan? Aga mağara bulduk. Lan siz ne diyorsunuz? Buraya çıkamam, bir dakika dur. Ne oluyor oğlum? Haydi. Mevzuyu gördünüz mü? Aha bu mağara suya çıkıyor. Bu ucu. Gerisi mağara. Nasıl lan? Lan siz nasıl kandırıkçı insanlarsınız ya? Çıkıyorum abi. Bu mağaranın keşfini diğer bölümlere saklamak istiyorum. O sebeple daha fazla bu mağarayı meşgul etmeyeceğim. Şöyle yukarılara bir çıkalım. Neler var bir görelim. Bir şey yok. Böyle sanki birinin base'i varmış gibi bir hava yaratmışlar ama yani burada da kilidi kıramıyoruz tabi. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada tamamlıyoruz. Bu bulduğumuz mağarayı da daha sonra keşfedeceğiz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.